Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bu bilekliğin yapımını göstereceğim. 3 tane bileklik varmış gibi gözükse de aslında bu bir dolamalı bir bileklik. Tek seferde yapılan bir bileklik. Bunun için kullandığım malzemeler 0.11 kum. Burada 0.8 de kullandım, orta kısımda bir tık büyüğü. Bu mesela krem rengi olan bölümde de kristal kullandım. Ama siz sadece kum boncukla da bunu çalışabilirsiniz. Yani ekstra ekstra büyüklü küçüklü kum boncuklarına gerek yok. Bakın şöyle tek seferde yapıyoruz. Bu da mıknatıslı kapaması, gayet güçlü bir kapaması var. Bunu hem kolye hem de bileklik olarak çalışabilirsiniz. Şimdi ben size iki renk kum ve ip kullanarak bu çalışmanın nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle 4 tane altın rengi kumumu bu şekilde alıyorum. Birazcık yaklaştıracağım. Net görünsün. 4 tane kum boncuğumu aldım. Aşağıya indirdim. Ve ilk 2 tane kumun içinden geçiyorum. Daha sonra diğer üstteki iki kumdan geçtim ve buraya bir düğüm atacağım. 1 2 2 tane yeterli. Abartmaya gerek yok. Şimdi şuradaki iki tane kumdan iğnemi yürütüyorum üst kata. Burada iki sıra var. 1 2. Bu sıralar 6 olana kadar bu işlemi yapıyoruz. 2 kum alıyorum. İpimin çıktığı boncukların tam tersi yönünden iki boncuktan birden geçiyorum. Daha sonra devam edebilmek için tabii ki ne yapıyoruz? Üstteki boncuklardan iğnemizi yürütüyoruz. Tekrar 2 kum ve tam tersi yönünden iki boncuktan geçiyorum. Şuradaki ipi bir keselim. Çalışmamıza engel olmasın.
Şimdi üste çıkarak devam ediyoruz. 2 kum, tersi yönünden 2 boncuktan geçiyorum ve üstteki 2'den de iğnemi yürütüyorum. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Son 2 kum boncuğumu alıyorum ve üstteki sıradan geçtim ve en başa gelerek şimdi birleştirme yapıyoruz. İpim yukarıda, ben de yukarıdan tam böyle en baştaki iki kumdan iğnemi batırıyorum. En baştaki iki kumdan batırıyorum ve bunlar bir yuvarlak oluşturacak. Şimdi bu iki tarafı birbirine monte etmek için, bağlamak için birbiri içerisinde yürüteceğim. Alttan iki boncuktan yukarı çıkıyorum. Bunlar birbirine bağlandı. İsterseniz bir tur daha atabilirsiniz. Ben atmayacağım. Şimdi iki tane yine kum boncuğumu aldım. Hemen yanındaki ilk boncuktan yukarıdan aşağıya doğru batıyorum. Ve onun yanındaki kumdan da sadece bir tanesinden yukarı doğru çıkıyorum. Yine iki tane kum, hemen yanındaki boncuktan batıyorum ve onun yanındaki kumdan da yukarı doğru çıkıyorum. Son iki kum boncuğumuzu alıyoruz. Hemen yanındaki kumdan battım. Ve bakın buna denk gelen iki tane boncuktan da yukarı doğru çıkacağım. Aynı şekilde bir sıra daha yapmak istiyorum. İki tane kum aldım. Hemen yanındaki boncuktan yukarıdan aşağıya batıp onun yanındakinden de yukarı doğru çıkıyorum. 2 kum, yanındaki boncuktan batıp onun yanındakinden de yukarı doğru çıktım.
2 kum, hemen yanındaki boncuktan batıp buna denk gelen 2 kumdan yukarı doğru çıktım. Evet, bu şekilde devam ederken şimdi diğer rengimizi katacağız buna. Şimdi bir tane bordo diğer rengimi aldım. Yine aynı şekilde yanındaki hemen ipimin çıktığı boncuğun yanındakine batıyorum ve onun yanındakinden yukarı doğru çıktım. Bir bordomu aldım, yanındakine battım ve onun yanındakinden yukarı çıktım. Bir bordo aldım, yanındakine batıyorum ve bakın buradaki iki tane hem bu altın hem de bordodan yukarı doğru çıktım. Şimdi bu tepede bulunan 3 tane bordo boncuğun aralarına ikişer tane altın boncuk koyacağım. Bu bordodan diğerine atlıyorum. 2 altın alıyorum. Diğer bordoya atladım. 2 tane altın aldım. Hem bordo hem de altından geçiyorum. Şimdi bordo alıyorum. Bundan bakın hem yanındaki altından bir ilk önce bir geçeyim. Daha sonra şu alttaki bordoyu bırakıyorsunuz, ellemiyorsunuz. Bu iki tane altının ilkinden bu şekilde geçiyorsunuz. Tekrar bordo alıyorum. Yanındaki altın ve bu iki tane diğer altınların ilkinden geçiyorsunuz. Tek seferde geçebiliyorsanız geçin, geçemiyorsanız iki seferde de geçebilirsiniz. Bakın bordoyu aşağıda bırakıyoruz. Ona dokunmuyoruz. Onu böyle sıkarak ipimizi kapatıyoruz. Tekrar bir bordo alıp altından geçiyorum. Ve buradaki hem altın hem üstteki bordodan da iğnemi yürütüyorum.
Şimdi tekrar tepedeki bordoların her bir arasına iki tane altın alarak geçiş yapıyorum. 2 altın. Bunu her türlü boncukla deneyebilirsiniz. Oynayabilirsiniz. Boyutlarıyla oynayabilirsiniz. Renklerle oynayabilirsiniz. Yani her türlü boncukla çalışılabilecek bir model. Evet, en sona gelince hem bordo hem altından geçtim. Şimdi bu şekilde aynı sistemle bakın bordomu aldım. Şimdi her iki altının arasına bordo renkli kum boncuğumu koyacağım. Şu alttaki bordoya asla dokunmayın. İkili boncuğun ilkinden geçiyorsunuz. Ay, pardon, şurayı yanlış yaptım. Tekinden geçtim. Hemen düzeltmem lazım. Hemen düzeltiyorum. Evet, bu altından geçtikten sonra şu ikili altının tekinden de boş geçin. Şimdi diğer rengi ekleyeceğiz. Bir bordoyu aldım. Altından geçtim. Buradaki ilk altından da boş geçiyorum. Birazcık sıkı yapacağız bunu. Bir bordo aldım. Hem altından şöyle bir geçelim. Ve buradaki altın ve bordodan yukarı doğru çıkıyorum. Aynı sistemle aralara ikişer tane altın boncuğumu ekliyorum. Bunun için göstereceğim şey bu kadar aslında. Aynı sistemle bir sıra iki boncuk alıyorsunuz, bir sıra tek boncuk alıyorsunuz. Sona gelince bakın hep iki taneden geçiyorum. Bu şekilde şöyle düşünün, bakın çiçek gibi iki tane altın burada, ortasında bir değişik renk, iki tane boncuk da bu şekilde böyle çiçek gibi bir görünüm oluşuyor. Tekrarlıyorum, bakın iki tane altınlar olunca bir bordoyu alıp hemen yanındaki ve diğer ikili altının ilk boncuğundan geçiyorum. Şöyle ipimi sıkıp tekrar bir bordo, hemen yanındaki ve diğer ikili altının ilkinden geçiyorum. Bakın burada bir çiçek oluşturuyorum.
Ve son bordo rengimi alıp hemen yanındakinden ilk önce geçiyorum. En sonunda hepsinden birden geçmek zor oluyor. Daha sonra buradaki altın ve bordo renkli boncuğumdan da ilerliyorum. Evet, bu şekilde çıtı pıtı bir model. Bakın böyle çiçek çiçek oluyor. Bununla ilgili göstereceğim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Görüşmek üzere tekrar yeni modelle. Hoşça kalın.